Günaydınlar. Bir kaç gün lan? Üç gün sonra, evet. Bir önceki videoda gitmeye çalışıyorduk ama gidememiştik. Hayırlısıysa, hayırlısıysa hep beraber gideceğiz.
Kara toprak.
Hola, buenas noches.
Kara toprak.
Kara toprak. <laughs> Say again.
Kara toprak.
Kara toprak. Okey, haydi bakalım, hazırlandık, gidiyoruz. Bye bye house. Evi de şöyle göstereyim yine. Çok tatlı bir ev vardı. Çok güzel şeyleri var, eşyaları var, baksana.
Oh.
Her yeri ayrı bir şey, detay. Şöyle göstereyim. Ev sahibimiz evinde bizi ağırladı. üç ay.
Oh.
Hadi gidelim, konuşacağız.
Thank you, house. Thank you, Jean.
Thank you. İki kişi daha var. Ev sahibi abiyle Daniel abi. Onlar da gezmeye gelecek diye şeye, Tayland'a. Denk geldi. Bizden üç gün sonra. Şimdi hep beraber gidiyoruz. Aynı otobüsle. Erken ya. Aa, karşıda var. Bir tane taksi çağırdık da. beş kişi daha, dört kişi daha ucuz oluyor. Gideyim çantamı vereyim hemen.
Ay. Çok güzel. Teşekkürler.
<laughs>
Ekmek. Good morning. I forgot how to say good morning.
Good morning. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Let's go.
What's up, familia?
We are good. How are you?
We're good.
How are you?
We we slept three hours.
Good. So, it is so early. So early. I don't know. Şimdi şurada gördüğünüz sıranın oradan biletlerimizi çıkarttırdık. Ardından A T M'ye geldik. Para çektik. Çünkü Tayland'da A T M'lerde hangi banka olursa olsun, isterseniz sıfır faizli A T M banka kartınız olsun, yine de faiz ödüyorsunuz. Şey, iki yüz baht para ödüyorsunuz. O da beş dolar yapıyor. Ama Malezya'da o kadar çok olmadığı için sadece ben kendi bankamın ücretini ke-, ödüyorum. Servis ücreti, servis vergisi ne denir ki buna? O yüzden burada çekebildiğim kadar çektim. Açık açık da söyleyeyim. on bin T L'm vardı. on bin T L'yi çektim tamamını. Evet, şu an gidiyoruz. Onu artık birilerinde exchange'de falan değiştireceğim. Let's go. Tuvalet molamı da verdim. Artık hazırız. Otobüsün markası birazcık hoşumuza gitti de. Super nice bus. Çok iyi. Evet, gerçekten çok iyi otobüsün markası. Çevirince böyle oluyor. Super nice.
Daniel'i bekleyelim. Daniel abi de geliyor bizde. Tayland başlıyor.
Why I open this one?
For jacket, for socks. Ceket ve çorap alacağız çünkü bazen otobüs soğuk oluyor.
I'm more like I'm worried about you guys. That's why I follow you. <laughs>
This is not good.
You had it wrong. <laughs>
Bizi takip etmek iyi bir fikir değil.
Merhaba.
Ne?
Opa. Eh, it's super nice, eh?
Ya, otobüsün markası çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Böyle gidiyoruz. Abiler bir tane parti adası var, oraya gidiyor. Orada takılacaklar. Biz kendi yolumuzdayız. Oh, bu sefer gidiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Sorry.
Ben de oturuyorum. Bu ne?
Kamera.
Aa, merhaba kamera.
Merhaba.
Nasılsın YouTube?
İyi.
Güzel.
Ve evet. Eight hour. Something like that. sekiz saatlik bir yolculuktan sonra geldik. Yemek vakti. Here we need to go and turn left. Oh, macun. Let's go. Kaplumbağalar gidiyor. Kaplumbağaları yemin ederim. Komedi gibi. Yemek yiyeceğiz. Biz daha önce bu şehre geldik. Bu şehirde bulunduk. Bir tane restoran var. Ucuz, güzel. Sağlıklı yemekleri var. Oraya gidiyoruz. Oradan yemek yiyeceğiz. Araç çağırdık. Otelimize doğru geçiyoruz. Her şeyi anlatacağım. Let's go Jean. Let's go.
Let's go.
Thailand. Ah, polis. Okay, let's put yours back. Ha. Dün gece kaldığımız yerdeyim. Hemen size burayı göstereyim. Burada kalmayın abi. Burada ufak bir sorun yaşadık. <laughs> Kapıyı kilitlememiş yani. Şöyle odayı göstereyim. O da böyle bir yer. Şurada da banyo var. Sıcak su şofbenli. Bu kadar. Odayı gösterdim. Şimdi biz taksi çağırdık. Merhaba.
Merhaba.
Taksiyle buradan şehir dışına doğru çıkacağız. yirmi kilo, yirmi dakikalık var.
Oh, this.
Oh yeah, you have this too.
I didn't know you have it.
Show me. Oo, İyon'un yeni çantası.
Yeah.
And Mehmet yeni raincoat.
Benim yeni yağmurluk, yağmurluk.
Yavruluk.
Yeah. Yanına çanta alırken biz de bir tane şundan çözdük yine bir yağmurluktan. Benim de artık yağmurluğum değişti. Oturucu şey yok. Şimdi arabayı bekliyoruz. Arabayla şehir dışına çıkacağız. Yes, this one. What the fuck? This is so big. I, cho I choose the cheapest one.
Yeah.
I choose the cheapest one. Bu ne oğlum? Jeep geldi ama. Neyse hadi gidelim. Oğlum biz uc en ucuzunu söyledim ha. yüz lira. Niye böyle bu?
It's like few months ago we were in Indonesia.
Yes. Endonezya'dan sonra bu harbiden çok garip geliyor ya. Şimdi arabanın içindeyken ben size ufak bir detay vereyim ne yaptığımızı. Biz Kuala Lumpur'dan otostop denedik geçen videoda hatırlıyorsanız. Gidemedik. Geri döndük eve. Sonra geri döndüğümüzde abi de plan yapıyordu Tayland'a gelmek için. Koh Phangan'a gidecekler yanındaki diğer abiyle, Daniel abiyle. Dedi ki hep beraber gidelim. Otobüs bileti aldık. Hep beraber buraya geldik. Buradan da şimdi tekrardan başladık biz yukarı doğru çıkmaya. Şu an Tayland'dayız. Tayland'ın Hat Yai şehrindeyiz. Buradan gidebildiğimiz kadar yukarıya doğru gideceğiz. Hedefimiz Chumphon diye bir yer. Orada benim arkadaşımın ailesi var. Taylandlı ablamızın ailesi. Ben daha önce kalmıştım. Yeni gelen birisi varsa bilmiyordur. Evet. Evet. Bu. Olay bu. Hadi otostop bakıyoruz. Otostop bakıyoruz. Şimdi arabadan indik. Suyumuzu yeniledik. Suyumuz da var. Otostop çekeceğiz ve gideceğiz. Umarım. Bir tık birazcık halsizlik var ama. Phatthalung. O tarafa doğru gidiyoruz. Şuradan tabeladan göstereyim. Şuraya doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Let's go. Energy.
Oh.
Energy, motivation. And rainy. Yağmur da gözüküyor biraz ama olsun. Little bit rainy, but okay. Şimdi böyle yürüyoruz, böyle bir yoldayız. Yolu şöyle göstereyim. Hatta bir x'e geçeyim de daha net gözükür. Böyle bir yoldayız. Şu ileride şeyler var. Go go, I'm coming. Şu ileride ağaçlar var. Ağaçlara doğru gidelim diyoruz. Gölge çünkü aşırı sıcak. Bizim gitmek istediğimiz yoldaki abiler şuradan geliyor. Bak üst köprüden gelip gidenler. Şu siyah arabanın olduğu yer. Bir tık yürüyelim bir hemen. Otostop çekelim. Tayland'da bu işe yarıyor. Bazen de bu yarıyor. O yüzden ikisini de deniyorum arada bir. Tam gölgeyi bulduk, çöktük buraya. Buradan devam bu şekilde. Yalancı gülüşümüzü atıyoruz ki birisi alsın. Are you okay?
Ben evet.
Sen? Good, good.
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim.
Otostop vakti abi. Biraz otostop çekelim. Kadınlar erkeklerden daha şanslı mı değil mi onu deniyoruz bakalım. Iona deniyor otostopu. I know they are very far but let's see. Çok uzaktalar dedi de. Bakalım göreceğiz. Kadınların daha çok şansı var mı otostop olarak? Bom bom la, bomba cha cha cha. Abi aldı da başka yere. Ha. Başka yere gittiği için almıyor.
Yeah,
Aa, thank you. ขอบคุณครับ.
I'm from Greece, he's from Turkey.
Turkey. Thank you so much.
Oh, thank you so much. Have a good day.
Tamam. Sonra tır durdurdu. Gitti sormaya. Bakalım ne olacak, ne diyecekler. Kapıyı açsana kız. Neyse dur ben gideyim yardım edeyim. Arabanın içindeyiz. Bir tane Tayland'da tırcı abi aldı, gidiyoruz. Şimdi abiyle biraz konuştuk. Abi şuradan şöyle dönecekmiş. Nereden? Ha bak şuradan, tam buradan. Dönecek. Biz de oradan ayrılacağız. Abiyle gideceğiz. Bizi bir saatlik yola götürüyor. Kral ya. Bir de manuel kullanıyor ha tırı. Hadi gittik.
Myself.
Wow. Thank you.
My my gift is here.
I am gift?
Yes.
Aa, ben hediyeymişim.
Your mom.
From who? <laughs> From say my mom name.
From your mom. Emine.
Bravo lan. Good, good job. Annemin adını hatırladı. Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Emine.
Good, good. Teşekkür ediyor anne sana hediye için ha. Köpek. Neyse. Okay, let's try hitchhiking.
Here, here, or you wanna go?
Walk.
I want to see if like in fifty meters it's trees again and better. I want to go.
It's a little bit good for everyone.
You see, not very good. They can stop easily, and there is a traffic light there that stops them.
Yeah, yeah. Yeah, and here is shadow amına koyayım. Go.
Okay, I will try. Go.
Abi tekrardan otostop deniyoruz. Gideceğiz. Haydi bakalım.
I
Abi bizi bir buçuk saatlik getirdi yola ya. Okay, I'm trying, okay?
You are trying first?
Maybe you should try.
Yeah, the truth is that I had two cars stopping and you had zero.
<laughs> Iona'nın şan. Yeah.
And I tried much less than you.
Yeah, I know.
I tried like two minutes and I had two cars.
Okay, go try. Çantamızı bir indirelim. Çantaları koyduk. Let's go. I want to take picture you.
Abi döneceğim diyor. He say I'm turning. Devam. Bir tane de şöyle yalandan bir fotoğraf çekeyim de. Kapak için. Abi şey, abi şehir merkezine gidiyor ama şehir merkezinde biz otostop çekemeyiz. Bizim olduğumuz nokta şu an çok iyi. Baksana yani direkt ışıklar, şöyle bir yer. Şuradan da arabalar durabiliyor. O yüzden dedik ki biz biz gelmiyoruz abi, çok teşekkür ederiz dedik. Normalde evet dedik, sonra vazgeçtik. Evet. Really?
Oh, thank you so much, really.
Oh, thank you so much, really.
Oh, you're so good.
<sighs> Hadi bakalım gidiyoruz.
Ah, it's amazing.
Yeah, thank you. So good. Thank you so much.
Everything is good. Thank you so much.
Bu abla bizi şimdi bir on beş yirmi dakikalık bir yoldan getirdi.
I confirm. Bye. Okay, there is some
Buradan bir tur daha devam ediyoruz. What do you mean? Where is shadow?
there I see a little bit.
Yeah, let's go. Yürüyelim birazcık, otostop çekecek yer arayalım.
Do you,
What?
do you think we should try here or
Uh, other one we cannot go aşkım. This is a highway kind of like we cannot. We should try here. Maybe someone take us a little bit far.
yeah?
When we find shadow, we can just continue.
I see little bit there somewhere.
Okay, let's just walk. Gölge bulalım, gölgede otostop çekeceğiz.
And you could take us? It's good for us if you can drop us a little bit outside the city.
Oh, all right. Um, actually, we would like to go to the nearest part at the transportation center over there.
Here?
Yeah.
Okay, but even if you can drop us there, if you can go for five minutes, it's good also.
So yeah, yes, you can you can um hop up in the cars and then we can drop you allow um.
But we... Aha. Kamera niye böyle ha? Finally bindik. Abi biz ışıklara kadar atacak bir iki dakikalık mesafe. Bunlar bizi yolun ortasında görüp aldı. Değil mi?
Evet.
Evet. Fotoğraf çekiliyor. Rahatsız etmeyelim. Ay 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 ay. Bugün varabileceğiz mi sizce? Gerçekten çok merak ediyorum. yedi yüz kilometrelik bir mesafe. Kral abim bizi bıraktı.
Yeah, much better.
Yeah, it's looking so good. Abi harbiden iyi yere getirdiler bizi. Şuradan şöyle çekeceğiz, gideceğiz. Yes. Exactly I want this point. It's good. Let's go.
Okay, which You go here?
Yeah. Yeah, yeah. Where is going?
Phuket.
Is on the way. Bir şeyler oldu, anlamadım. Dur bakayım. Ha. Ya abi al gidiyoruz.
มันจะทำให้ชีวิตเราไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม แม้ว่าใน process หรือขั้น
Geldik. Nereye geldik ama? Nereye geldik? Bir tane yerdeyiz. Adını bilmediğim bir yerdeyiz. Harbiden adını bilmediğim bir yerdeyiz. seven eleven'a geldik.
Abi buradan döndü, abi Phuket'e gidiyor. Phuket sola dönüş, biz düz gideceğiz. Biz Bangkok yolundayız.
Maybe we can win one more duck pen.
Oh yes. Biz daha önce geldik, şu oyuncaktan oynamıştık da başka seven Eleven'de.
I have to show this.
Tekrardan oynarız dedik.
I
Yeah. Ee, diyor ki göstermem lazım diyor. Oh yeah, look look look, chicken. What is this chicken? Hmm, I think I wanna play. On baht. Huh? And look. Oh, there is money. I saw someone put money. <laughs> Anyway, let's go. Eat something. Makan makan. Abi dilimiz o kadar şey oldu ki Endonezyaca konuşuyoruz sürekli ya. Büyük sıkıntı. Taylandca öğrenmemiz lazım. Yemek vakti. Abi taro diye bir meyve var. Patatesin çakması. Bu var içinde. Tatlı bir şey. Sweet. İçecek aldık.
It's a little bit too sweet.
You know, I like. Actually, I really like.
Not bad.
Bayağı şekerli bir şey, güzel.
What we have for us when we need it.
Şimdi çıktık marketten. Marketten şöyle. Ufak bir çişim var ama hallederiz herhalde. Geçelim karşıya, gidelim. Hemen şu otobanın oradan otostop vakti. Pil var lan yerde.
Of my travels, by the way.
What do you mean?
But we still don't know how my body will react to doing things, actually.
Aa yeah. Şimdi hastalıktan yeni çıktık ya.
Ah,
Hala vücudunun nasıl tepki vereceğini bilmiyoruz. Ondan bahsediyorum. Bilmiyoruz, yes, we don't know. Böyle bir yoldayız. Şurası küçük bir köydü. O seven Eleven'a girdik.
here, what good transport.
Very good for tent or something. Yeah, we can.
Very good.
I believe to us, we can go to Surat Thani today. But
I believe we can go Chumphon, but I, I feel like I'm getting too positive and I have to stop.
Chumphon, I think we can go too, but fifty fifty. Let's see, let's see. Maybe someone they can take us. Bakalım ne olacak, görelim.
I just wish that our problem will be solved uh, by the ride we will get. Like someone will either go to Chumphon or go to Surat Thani, so that we don't have to decide, you know.
Yeah. But we I don't know.
Why we didn't try this car today?
But we need to say uh, Surat Thani now, right? Do you want to say Chumphon?
I will no, say Surat Thani, but let's ask where they're going.
Yeah, of course. If they say Bangkok or something, we can go Chumphon.
Well,
Yes, Bangkok directly. Neyse, otostop çekelim hadi. Haydi otostop vakti. Otostop time. Bulurum lan bir tane. Çok heyecanlandım. Let's go.
Daniel and Jim.
Yeah.
Huh?
Yes, you are right. Biz Daniel'le Jean'le de aynı yere gidiyoruz.
Who?
Onlar da gidiyor. Ama farklı yerden başladık. Farklı saatte başladık. O yüzden şimdi diyor ki yine onlarla karşılaşabiliriz orada. Neyse, hadi gidiyoruz.
Abi bizi var ya evin önüne kadar getirdi. Take this one.
Yes,
Okay. You have everything? Telephones?
I think so.
Abi bizi var ya evin önüne kadar getirdi. Harbiden çok kral adam. Bye bye. Hemen gidelim eve de. Eve uğrayalım. Kendimize gelelim.
I'm a little bit hungry.
Me too. We, you wanna go seven eleven first?
Hungry.
Here's the seven eleven here. You wanna go?
We're, we're staying in Lumpur.
Yeah. So, leave it back, yeah.
No, we can go live I think.
Evet abi, çantalarımızı koyalım.
I'm not dying, but I would like to eat.
Mikrofonun şarjı bitti. Can you... Mikrofonun şarjı bitti, özür dilerim. Mikrofonu.
Can you help me?
Mikrofonumuz yok. Mikrofonun şarjı bitti. Şimdi benim arkadaşımın evine geldik. Taylandlı ablamızın. Daha önceki videoları izleyen belki vardır. Kendisi burada değil, kendisi Bangkok'ta. Ama ailesi çok sıcakkanlı ve çok iyi birileri. Onların yanına geldim. Bir tık böyle mutlu bir hevesliyim fark ettiyseniz. <laughs> Neyse. Hala da yemek yemedik. Gidelim yemek yiyelim. Şimdi geldik. Nereye geldik? Hemen arka sokakta kaldığımız yerin bir ana yolundayız. Yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra da geçeceğiz. Dinleneceğiz. Takılacağız. Who is this cool guy?
One friend of mine from Singapore.
Birisi Sing- Singapore. He's from Singapore, right?
Yeah, but he's Malay.
Okay. But he's in... Uh...
He's in Nepal.
Şuraya baksana, çok güzel ya.
And he has a drone.
Şerefsiz. Yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra eve geçeceğiz.
So
Böyle bir şey getirdiler. Masaya koydular çaydanlık. Böyle bir su. Ne olduğunu bilmiyorum. Let's try. Şerefe.
Şerefe.
Yamas.
Yeah.
What is this?
Tea.
Oh yeah, that's good.
Which is exactly what I need right now because I have Jin's thing.
Yeah.
You will you will be busy when this video is up, but Jin, you gave me your cold.
Boğazı birazcık balgam var. Cin he Cin evinde kaldığımız abi hastalık bulaştırdı. <laughs> Sıkıntı yok.
Ben hastayım because of Jin.
Evet. Cin yüzünden, Unitesi yüzünden.
Yüzünden. Jin yüzünden.
Yeah.
I'm hastayım Jin yüzünden.
Harbiden Türkçe Türkçe öğrendi ya, helal olsun. Hadi gittim. Yemekten sonrası görüşürüz.
I said something funny in the truck, but I don't remember it.
I don't remember to. I don't know until when. Biz bir konuşalım, çok yorgunum, sonra anlatacağım. Until when I don't know. I'm so tired. I don't know, like I think since I don't know since when.
I started dying in the lady's car that spoke good English.
I think yeah, after that I am dying.
May, I remember
May, yeah, his name is May.
her name.
Kadın.
I'm sorry.
Yeah yeah. You need to fix me, yeah. İngilizceyi böyle öğreniyorum bu arada. Beni düzeltiyor düzeltiyor. Neyse hadi biz boş yapmayalım. İçeceğim şunları da yemeğimizi yiyelim. Yemek geldi. Sebzeli pilav aldık abi. Bir çorba verdiler ama ne çorbası bilmiyorum.
I'm not sure.
Me too. It's very interesting. Ee, çok kötü, garip kokuyor. Neyse yemeğimizi yiyelim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Καλή όρεξη.
Afiyet olsun.
Καλή όρεξη.
Καλή όρεξη, Μπαλέ.
Καλή όρεξη.